Allah'ı görmek istiyor Müslüman kardeşim. Tamam, ayeti kerime ilk hitap olarak Yahudilere hitap ediyor ama her ayet aynı zamanda bize de hitap eder. Ey Müslüman kardeşim, Allah'ı görmek istiyorsun. Allah'tan işaret bekliyorsun ve yapmak istediğin o hayırlı işte bir türlü adım atmıyorsun. Kardeş, Kur'an geldi, haberin yok mu? Kur'an'ı bize öğreten Peygamber Muhammed Aleyhisselam geldi, vazifesini yaptı gitti. Haberin yok mu? Daha neyi bekliyorsun? Cihad etmek için, insanlara İslam'ı anlatmak için daha neyi bekliyorsun? Yok ben gece rüya görmezsem tebliğ yapmam. Evlenmeye niyetim var, yaşım 35 ama ben açık bir rüya istiyorum hocam. Ne istiyorsun kardeşim sen? Rüyamda açık bir şekilde Allah bana evleneceğim kızı göstermezse evlenmem. Bu ahmaklıktır. Ahmaklık. Sen peygamber değilsin. Böyle saçma iş olmaz. Evlenmek benim sünnetimdir. Evlenmeyen benden değildir. Sen bu hadisi bilmiyor musun? Muhammed Aleyhisselam sözü. Benden değildir diyor ya. Yok, bu hala vahiy bekliyor. Rabbi görmek isteyen, Rabbi görmek isteyen koyuna dikkat versin. Otu süte çeviren kimyagere ne dersin? Koyuna bakıyor musun koyuna? Allah'ı görmek istiyorum. Bak koyuna. Ot yiyor. Sahibi koyunları çıkartıyor meraya. Yeşilleri yiyor. Yeşil bu ya, ot. Sonra alıyor onun içinde 1-2 saat öğütüyor. Sonra sahibi alıyor, memelerini çekiyor. Yeşil çıkmıyor, yeşil. Ne çıkıyor biliyor musun? Süt, beyaz. Öyle bir nimet ki bir adam hayatı boyunca başka hiçbir şey yemese, sadece süt olsa nimet olarak, sütle yaşar. Tıpkı bal gibidir. Sadece sütle yaşar. Bebek. Bebekler nasıl yaşıyor 2 sene boyunca? Süt. Anne sütü içen bir bebekle anne sütü içmeyen, mamayla beslenen bir bebeğin zeka seviyesi bile bir olmuyor. Bakın sair şartlar, dış ortamın yediği içtiği meseleler, sair durumlar bebeğin aklına kadar nüfuz ediyor. Anne sütü içen bebek, anne sütü içmeyen bebek. Allah böyle yaratıyor. Ve sen o Allah'ı görmek istiyorsun. Allah'ı görmek istiyorsan yarattığına bakacaksın. Güneş, güneşten misal getireyim. Allahu Teala güneş diye bir yıldız var etti. Galaksimizin en kuvvetli, en enerji dolu yıldızı, enerji merkezidir güneş. O olmasaydı yaşayamazdık. Şimdi güneşten dünyamıza ne geliyor? Bir, ışık. İki, ısı. Bu ikisinden bir tanesi olmazsa yaşam biter. Işı ve ısık geliyor. Işık ve ısı geliyor. Bir tane daha bir şey geliyor. Nedir o? Radyasyon rüzgarları. Radyasyon rüzgarları. Şimdi Allahü Teala dünya semasının üstüne bir atmosfer yaratmış. Bir koruyucu kalkan, bir koruyucu tabaka. Bilim bunu tespit ediyor. Dünya semasında dünyamızı koruyan bir koruyucu kalkan. Şimdi bu tabaka öyle akıllı bir tabaka ki ışığı alıyor, Isıyı alıyor, radyasyon rüzgarlarını almıyor, itiyor. Sen gelme. Işık gel. Isı gel, radyasyon sen çık. Sen gelme diyor. Allah aşkına yaratılmış olanda akıl ne gezer? Bunu bir programlayan olması lazım gelmez mi kardeşler? Programlayan olması lazım gelir bunu. Programlayan olmadan, düğmeyi açıp kapayan olmadan, onu bina eden, inşa eden olmadan o çalışmaz, onun aklı ermez. Hiçbir ağaç kendi kendine rahleye dönüşmez. Hiçbir ağaç, ağaç ne kadar kaliteli olursa olsun, kendi kendine rahle olmaz. O ağacı birisi alacak, bir marangoz alacak, şekilden şekile sokacak. Bazı işkencelerden, bazı yöntemlerden geçirecek ve onu bir rahleye ya da bir masaya çevirecek. Bir çevirici, bir yapıcı, bir bina edici olmadıkça kendi kendine ortaya gelmez kardeşim. Ortaya gelmez. İşte biz böyle bir dinin müntesipleriyiz. Biz böyle bir ilahın kullarıyız. Bize kendisini göstermiyor çünkü gösterse sınav bitecek. Bize işlerini gösteriyor. Bize kendisini tarif eden, anlatan bir öğretmen veriyor. Her kavme bir peygamber gönderdik diyor Allah Teala. Bize gelen peygamber kim? Muhammed Aleyhisselam'dır. Bakın İsveç'te 4 ya da 5 yıl önce çıkan bir tasarı. Ayakta bevletmek, tuvaletlerde ayakta bevletmek yasaklandı. İsveç'te. Ayakta bevletmek hangi şeriatta yasaktır? İslam'da yasaktır. Neden? Muhammed Aleyhisselam kabir azabının en büyüğü ayakta bevledenlere, idrarından sakınmayanlara gelir buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ne zaman söyledi bunu? 14 asır önce. Vahiy alan, işte işaret bekleyen odur. Peygamber işaret bekler, vahiy bekler. Ama sen peygamber değilsin. Neyi bekliyorsun harekete geçmek için Müslüman? Namaz kılacağım ama hocam rüyamda babamı görmezsem başlamam. Sübhanallah. Sübhanallah. Peki. Bu kardeşi sorun. Kardeş, öğle yemeği için öğle vakti geldiğinde hani öğle paydosuna çıkıyorsun ya. Hiç dedim mi? Ya akşamleyin rüyamda ölmüş olan babamı görmezsem bugün öğle yemeği yemeyeceğim. Dedim mi hiç? Niye orada işaret beklemiyorsun? Para kazanmak için. Ay sonu maaş almak için. Rüyamda ölmüş olan dedemi görmezsem büyük bir zat idi. O dedemi görmezsem çalışmaya gitmeyeceğim. Niye demiyorsun? İşine gidiyorsun. Yemeğini yiyorsun. Bütün şartları yerine getiriyorsun. Ama dini konuları yapmaya gelince, Allah'ın istediği fiilleri yapmaya gelince Allah'tan işaret bekliyorsun. Daha ne işareti bekliyorsun kardeşim? Muhammed Aleyhisselam geldi, haberin yok mu? 14 asır önce diyor ki ayakta bevletmeyin. Ayşe anamız Efendimiz Aleyhisselam'ı tarif ediyor. Resulullah Aleyhisselam'ın hayatında bir kere bile ayakta bevlettiğini görmedim. Hayatını onunla geçiren insan.
Şu halde Allah'ın peygamberi hiçbir bilimsel bulgu olmamasına rağmen bizi men ediyor. Bilimsel bulgulara 50 yıl önce ortaya çıktı. Ayakta bel etmek prostat kanseri olma ihtimalini yüzde bilmem kaç arttırıyor diye. Bilimsel bulgu. Ama senin peygamberin bilimsel konuşmadı. Senin peygamberin dedi ki ben sana böyle diyorum. Sen bunu yap, ibadetine zarar vermesin. Olayın bir de fiziksel kısmı var. Seni bedenen sıhhatli olmanı sağlar. Bütün ibadetler, Allah'ın ve peygamberinin bize emrettiği bütün ibadetlerin bir, zahiri yolu vardır. Bedenimize faydaları vardır. İki, manevi durumumuza faydaları vardır. Sevap olarak yazılır, günahlarımız temizlenir. Ahlaki olarak bizi düzeltir. Senin böyle bir peygamberin var. Sen daha ne gibi bir işaret bekliyorsun Müslüman?